Fatıma, Adem Ebu'l-Beşer aleyhisselamın cennetten atıldıktan, Havva'yla ayrı dünyanın ayrı köşelerine atıldıktan sonra yıllar on yıllar mutlak yalnızlığın kahrıyla kavrulurken sığındığı o aba altındaki beş kişi var ya, merkezinde Fatıma var. O Fatıma'ydı. Ve telakka Ademu min rabbihi kelimat fetabe aleyh. Adem bu dertten, bu kahırdan Fatıma'nın adı bereketiyle Hemse-i Âli Eba'yla birlikte merkezinde olan Fatıma'ya sığınmış. İlahi bihakkı Muhammedin ve Aliyin ve Fatıma vel Hasan vel Hüseyin tub aleyye inneke ente tevvabur rahim. Aynı manada farklı nakiller de vardır. Demiş ve telakka Ademu min rabbihi kelimatın, bu Bakara suresindeki ayet bununla ilgilidir. Peygamberimize soruluyor, o Adem hangi kelimelere sığındı da Allah tövbesini kabul etti? İşte oradaki tek kadın, o beşin tek kadını Fatıma selamun aleyha. Ebu'l-Beşer Peygamber Adem o mutlak yalnızlıktan, kahırdan o isim sayesinde necat bulmuştur.